Üçgende açıortay testimize devam ediyoruz. AC dış açıortay olarak verilmiş. AD 4 santim, işte AB 5 santim, DC'nin tamamı DC 8 santim, buna göre x'i soruyor. Burada hemen dış açıortay özelliğimizde neydi? Dıştan içe doğru olan oran, yani 4'ün 5'e oranı 8'in tamamına oranı, yani 8 bölü x artı 8'e oranına eşitti. Buradan içler dışlar çarpımından 5 kere 8 40, 4 kere x 4x, 4 kere 8 32. 32'yi karşıya yolladık. 40'tan 32 çıkarsa 8, o da eşittir 4x var burada. X buradan ne çıkar? 8 bölü 4'ten 2. Bu sorumuzda da yine dış açıortay özelliği, yani dış açıortay, bakın bu sefer sol tarafta, o zaman soldan sağa doğru gelsek 5'in 8 oranı, şuraya m dersek, şuraya n dersek m'nin m artı n'ye oranına, yani 5 m'ye 5k dersek m artı n 8k olacak. O zaman şuraya ne kalır? 3k kalır. Burada ADC üçgenin alanın ABC üçgenin alanının oranı sorusu için A'dan aşağıya tabana ineceğim yükseklik hem ABC üçgenin hem ADC üçgenin yüksekliği olacağı için alan bunları nasıl yapıyorduk? Tabanların oranı alanların oranına eşitti. Yani alan ADC için alan 3K diyeceğiz. Alan ABC için ne yazacağız buraya? Tamamı 8K. O zaman bunları sadeleştiğinde 3 bölü 8 buluruz alanlar oranı. Bu sorumuzda da yine açıortay AC, açıortayın kolundan AB'den buraya bir dik çizilmiş. O zaman ben buradan karşıya da bir dik çizersem bu da ne yapar? Bununla eşit olur. Buna h diyelim. 6 ise bu kol da buradan 6 olur. Buraya ne kalır? 4. ACB üçgeninde Öklit bağıntısını kullanırsak, yani Öklit bağıntısı ne demekti? Bir dik üçgende diyordu Öklit. Dik kenardan aşağı bir yükseklik çizerseniz diyor, bu yükseklik aşağıda ayırdığı kenarların kare, yani yüksekliğin karesi kenarların çarpımına eşit diyor, tabanda ayırdı. Buradan da o zaman h kare, bizim kendi sorumuzdaki bilgiler için 6 ile 4'ün çarpımına eşit, yani 24. Sonra şuraya h dersek CHD üçgeninde Pisagor uygularsak x'i bulmak için x kare eşittir h kare artı 4'ün karesi, x kare eşittir h kare 24'tü, 4'ün karesi 16, x kare eşittir 40 ise x iki tarafın karekökünü alırsak 2 kök 10 olarak çıkar karşımıza.
Yine bu sorumuzda dik üçgen verilmiş, açıortay verilmiş verilen özelliklerden. Şimdi B'den D'ye giden şu BE uzunluğu açıortaysa bakın açıortayın kollarına ne yapılmış? Dik çizilmiş 4 santim. O zaman ben buradan aşağıya da bir dik çizersem burası ne yapar? 4. Şimdi şu verilen özelliklerde açıların bakalım. Burası 4 verilmişse şurada E, şuraya H dersek EHC üçgeninde 8 var, 4 var. Şöyle bir üçgenimiz vardı 30 60 90 üçgeninde, dik üçgeninde. 90'ın karşısı 2K ise 30'un karşısı ne oluyordu? Bunun yarısı oluyordu. 60'ın karşısı da K kök 3, yani 30'un karşısının kök 3 katı oluyordu. Demek ki şurada EHC üçgeninde 90'ın karşısı bakın 8. Burası 4 ise demek ki şu açımız 30 derecedir. Şurası 60 olur. Şuraya 4 kök 3. Ama beni x'i soruyor. Şimdi buradan büyük ACB üçgeninde 30 ise şuranın tamamı 60 olur. Buralara 30 30. Bura 30 ise bura 90 ise buranın tamamı 60 olacak. Şimdi şuraya da ne kalır? 30 kalır. 30 30 bakın burada ne oldu? Açıortay oldu. C'den E'ye giden uzunluk. O zaman bu çizdiğim diklikle buradan buraya çizeceğim. Kola çizeceğim diklik aynı olacağı için x ne çıkar buradan? 4. Açıortay testlerimize devam ediyoruz. Verilenlerde açıortaylar verilmiş. İki tane açıortay verilmişse bu iki tane açıortaya birleşen diğer köşeden birleşen doğru parçası ne oluyordu? Açıortay oluyordu. Yani A'dan D'ye çizdiğimizde açıortay. Şimdi BE bakın açıortay kolunda bir dikle kesişmiş. O zaman D'den karşı kola da çizdiğimde şu şekilde burası ne yapar? 7 olur. O zaman buraya ne kaldı? 6. Aynı şekilde D'den X'in olduğu kenara doğru çizdiğimde bu yükseklikle bu yükseklik eşit. Bu kolla bu kolun uzunluğu eşit olduğu için burada ne yapar? 6. Şu taraftan baktığımızda EC 4 ise dik uzaklık çizildiğinde kesen dik kesen kol 4 ise buradan çizdiğim diklikle kestiğim kol da ne yapar buna? Eşit olur, 4 olur. O zaman x ne çıkar buradan? 6 artı 4 eşittir 10. Bu sorumuzda ABC üçgeninde yine açıortay verilmiş iki tane. Önce şu BD'yi bulabiliriz. Y dersek buraya 3'ün 2'ye oranı Y'nin 4 oranı eşit. Y'nin 4 oranı eşit. Buradan Y ne çıkar? 2. 2y eşittir 12. Y buradan 6.
Burası 6. Şimdi büyük üçgende baktığım zaman BC ile BA kollar, yine B'den D'ye açıortay var. Buranın tamamı 6. Bunun olduğu taraftaki kenar 3. Buranın tamamı x. Bunun olduğu taraf ne? AD. AD buradan ne çıkar o zaman? X bölü 2. Şimdi x'i sorduğu için açıortay uzunluk formülünü kullanacağız. Açıortay uzunluğu B'den D uzunluk nasıl bulunurdu? Açıortayın uzunluğunun karesi, yani 6'nın karesi, kolların çarpımı iki kol 6, bir kol x, 6 çarpı x eksi ayırdıkları parçaların uzunlukları çarpımı 3 çarpı x bölü 2. 36 6x eksi 3x bölü 2'den 6 kere 2 12, 3 çıkar. 9x bölü 2 bura 36. Şu 36 ile şu 9'u sadeleştirirsem burada 4 kalır. 4 ile 2 çarptığımız zaman x eşittir 4 kere 2 8. Bu sorumuzda verilenlere baktığımızda eşitlik var. Yani bir ikizkenar üçgen oluşmuş. O zaman ben açıortay olduğu için AD kolların ayırdıkları bölgeden alanları eşit olacağı için şuna 3K dersem buna ne diyeceğim? 4K diyeceğim. Bu 3K ise burada 3K. Açıortay uzunluk formülünü uygularsam yani 3K'nın karesi, yani şu açıortayın karesi, kolların çarpımı 3K çarpı 4K eksi kolların ayırdığı uzunluğun çarpımı. Buradan 12K kare, burada 9K kare eksi 12'den 9K kare buraya eksi 12 buraya atarsak 12 eşittir 3K kare kalır. K kare 4, K buradan ne çıkar? 2. K 2 çıktığı için 3 kere 2 ne yapar burası? 6, 4 kere 2 8. Bana çevre DAC'yi sorduğu için DAC'nin içerisinde ne var? 6 var, 4 var, 8 var. Toplarsak 18 buluruz. AD açıortaysa açıortaya çizilen dik kol, yani kollarına çizilen dik uzunluklar eşit olur. O zaman buradan buraya da çizeceğim. Dik uzunluk 3 olur. 3, 5 ise Pisagor bağıntısından dik üçgeni 3, 4, 5 üçgeni vardır. O zaman bu taraftaki aldığı uzunlukları 4, 7'den de 4 çıkarsa buraya da 3 kaldı. Bakın şuraya h dersek şöyle bir 3, 3 olan D, H, C ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar dik üçgende kollar eşit olduğu için hipotenüs de bunların kök 2 katı oluyordu. 3 kök 2 ya da Pisagor uygulayarak da 3 kök 2'yi bulabiliriz.
I iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çemberin merkezi demek açıortayların kesim noktası demek. Kesişim noktası demek. İç açıortayların kesişim noktası. Yani ben şu I'dan C'ye doğru bir tane çizdiğimde bu da ne yapar burada? Açıortay olur. Bu şekildeki sorularda 3 tane bakın üçgen oluşuyor. Her üçgen büyük üçgenin alanından kendi tabanı kadar pay alır. Yani bu 8S, bu 5S, bu 6S'lik bir pay alır kendine. Buna göre ABI'nin alanı, ABI'nin alanı ne yapar bakın 8S. AIBC'nin alanı, AIBC'nin alanında 5S ile 6S'i toplarsak 8S bölü 11S, S'ler gittiğinde 8 bölü 11, artık 8 ile 11 sadeleşmez. Bu soruda dik üçgen verilmiş. BE açıortaysa burada görmem gereken şu var. 17 8 ise Pisagor bağıntısından şurayı bulabilirim. Şurası 8, şuraya 17 ise şuraya y dersek 8'in karesi artı y'nin karesi eşittir 17'nin karesinden y kare 17'nin karesi 289, 8'in karesi 64, y kare buradan 225 çıkar. O da karekök için ararsak 15. Ha, bu 8, 15, 17 üçgen diye öğreniliyor zaten. X ise o zaman buraya ne kalır? 15 eksi x. Şimdi açıortay kuralından 8'in kendi tarafındaki parçaya oranı 17'nin kendi tarafındaki parçaya oranı eşit. Buradan çarptığımızda 8x eşittir. 17 ile 15 yaparsak 255 yapar. Eksi 17x. Bu 17x karşıya atıp 17x 8x daha 25x eşittir 255. 5 ile sadeleştirirsek 51 bölü 5 olur.